Kurumsal güvencelerin güçlendirilmesi amacıyla Kamu Denetçiliği Kurumu 2. Çocuk Hakları Strateji Belgesi'ni kamuoyuna tanıttı. Kamu Başdenetçisi Mehmet Akarca detayları paylaştı.
Kamu Denetçiliği Kurumu'nun ikinci Çocuk Hakları Stratejisi belgesini kamuoyuna sunmanın heyecanını ve mutluluğunu ve sorumluluğunu taşıyoruz.
Kamu Denetçiliği Kurumu 2. Çocuk Hakları Strateji Belgesi tanıtıldı. Çocuklara haklarınız ihlal edildiğinde yalnız değilsiniz mesajı verildi.
Bu belge ülkenin her bir çocuğuna seni görüyoruz, seni duyuyoruz, haklarını birlikte koruyacağız.
Kamu Başdenetçisi Mehmet Akarca, Kamu Denetçiliği Kurumu Çocuk Hakları Stratejisi lansmanında konuştu. 18 yaş altı çocuklardan ebeveyn rızası olmaksızın başvuru alabilen tek kurum olduğunun altını çizdi. Çocuk Hakları Strateji Belgesi'nin UNICEF Türkiye ile yakın işbirliği içinde çok sayıda kurum, uzmanlar ve çocukların katkılarıyla hazırlandığını anlattı.
Bu strateji belgesi her şeyden önce çocuk haklarının ihlaline karşı mücadelede çok sektörlü işbirliğini kuvvetlendirmeyi amaçlıyor. Ayrıca bu stratejide çocuklarla ilgili vakaların kurumumuzda daha iyi ele alınmasını, çocuk haklarına ve KDK'nın görevlerine ilişkin farkındalığın arttırılmasını hedefliyor.
Kamu Başdenetçisi Akarca çocuklara da seslendi. Hak ihlallerine karşı yalnız olmadıklarını vurguladı.
Sevgili çocuklar, size açık bir söz vermek istiyorum. Haklarınız ihlal edildiğinde yalnız değilsiniz. Okulda, hastanede, yurtta, belediyede, herhangi bir kamu kurumunda bir haksızlıkla karşılaştığınızda bize doğrudan başvurabilirsiniz. Biz başvurularınızı çocuk dostu bir anlayışla inceleyecek, gizliliğinize özen gösterecek ve sizin yüksek yararınızı esas alacağız.